Ve de mavi olsun. Deniz mavisi, sonra bozkır sarısı, çay yeşili, gül pembesi, süt beyazı. Bir resim yap çocuğum koy gözlerine Karadeniz'i, Marmara'yı, Ege'yi, Akdeniz'i. Bir resim yap çocuk, kondur'a Konya ovasına, savrulsun başaklar bereket bereket ve çatık kaşlı toroslar dönsün olayı bir baştan bir başa. Bir resim yap çocuğum, pembe bir gülümseme dudaklarında özgürlük türküleri söyler, aydınlık yarınları muştular gibi. Bir resim yap çocuğum, tarlalar bir başka hazırlansın bahara, yeşile kessin Anadolu bozkırı, davul zurna sesi gelsin harmanlardan bir türkü tuttursun delikanlılar kınalı parmaklarıyla halaylar çeksin kızlar bir resim yap çocuğum aydınlığı kovsun karanlıkları tutup ellerinden beni götürsün yarınlara için umutla mutlulukla övünçler olsun bir resim yap çocuğum yol göstersin Afrika'ya, Asya'ya, yol göstersin dünyaya, yok etsin tutsaklığı, özgürlüğün sesi olsun. Bir resim yap çocuğum, kilim dokur gibi, motif motif, dal dal, çiçek çiçek, ilmik ilmik, atkısı özgürlük, çözgüsü uygarlık olsun. Bir resim yap çocuğum. Bakma bir resim adı Mustafa kemal olsun adı Mustafa,